Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PlayStation'ıma DualSense e, şarj etme kutusu yeri ne dersiniz? Evet. Bugünkü konumuz bu. Yani bunun videosu çekilecek bugün. Böyle bir şey. Kutusu böyle. Şarjları yani ıı, DualSense işte kumandaları koyunca böyle olacak görüntüsü. Öbür yanı. Bugün sizlerle birlikte PlayStation'ıma yeni bir eşya aldım. Videosu çekiyorum. Evet. Yeni eşyamız olan DualSense e, şarj etme kutusu yeri ne dersiniz? Evet. Bugünkü konumuz bu. Yani bunun videosu çekilecek bugün. Böyle bir şey. Kutusu böyle. Şarjları yani gösterdim az önce. Evet, tekrar göstereyim. Ürünü beğendim. Şu an içeride takılı PlayStation'a. Yani kumandalar şu an takılı televizyonun orada. Kutusunu açacağız. Sonra içeri gidip göstereceğim nasıl bir şey olduğunu. İçinden bir kutu daha çıkıyor. Klasik. Yani. Evet. Kutu böyle. Bunu koyuyorum kenara. Evet, kutumuz böyle geliyor. Açıyorum. İçinden kullanım kılavuzu çıkıyor. Nasıl görürseniz böyle kalın katlamışlar. Evet arkadaşlar, görüntü olarak böyle duruyor. Bakın çıkıyor. Yani dokunmasanız da çıkıyor. Bakın. Şöyle bir şey. Evet, ürünün kendisi bu. Bakın. Böyle arkadan aküsü falan işte var. PlayStation'a bağlı değil. Kendi şarj yeri var. Ona bağlanıyor. PlayStation'a uyumlu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Takılırken de Kendi cuk diye takılıyor. Bakın. Bu da takıldı. Kendi oturuyor. Şarj olmaya başlıyor. Evet, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, yazmak istiyorsanız bilgi işte almak isterseniz yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.